Arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sizlerle bugün Philips televizyonlarda bilinmeyen özellikleri söyleyeceğim. Birinci özelliğimiz ışıklandırması var. Burada videoyu takip ediyoruz. Ayrıca burada veriyor. Spor, canlı, oyun, doğal ve standart gibi seçenekler de var. Tekrar basıyoruz buraya. Siz takip et oluyor. Long light oluyor ve bayrağı takip et kısmına bastığımız zaman da burada bin bir çeşit bayrak var. Mesela bir tane bayrak seçelim. Atıyorum. Bir tane seçelim şuradan. Şuradan atıyorum. Singapur seçtik. Singapur bayrağı. Güney Afrika seçtik. Güney Afrika bayrağı. İskoçya seçtik. İskoçya. Güney Kore seçtik. Güney Kore. Birleşik Arap Emirlikleri. Sonra Türkiye. Burada uygulamayı takip ettiği bir şey var. Burada şu arkadaşlar, bu oyunlar var. Biliyorsunuz ve bu oyunlar bir uygulama oluyor ve bu uygulama çalıştığında uygulamayı takip et de uygulama uygulamasında oluyor. Özellikler bunlar bir. Sonraki özelliğimiz arkadaşlar, bu aslında başka televizyonlarda da var. Televizyonlardaki şu internet tarayıcısı yazan yer ve uygulamalar, bakın. Sonra uygulamalarda aç kapat ne? Işık, uygulamayı takip et ne? Onu hemen göstereyim sizlere. Bir tane filme girdim. Mesela Ayla filmine girdim. Ayla filmine girdim. Kendi uygulama açtığında uygulamayı takip edip basıyoruz. Ayrıca burada bir sürü uygulama var arkadaşlar. Bunlar da kötü şeyler, paralı sanıp almayın. Hepsi işlevsel. Fishing TV balıkçılara özel. Nasıl balık tutulur, nerede balık tutulur gibi şeyler ve belki bütün internet televizyonlarda olan özellik internet tarayıcısı. Bunun ne olduğunu hepiniz merak etmişsiniz. Size bunun ne olduğunu gösteriyorum. Arama yapımı adres girin diyoruz. Mesela buraya KSFB yazalım. Dün çok güzel bir galibiyet almıştık. Onun adına böyle bir şey yazalım. Fareniz de var. Dokunmatik fareniz. Okuldan film izlemek istediğinizde film de izliyorsunuz. Daha gidiyorsunuz. Bakın bakın bakın. Gibi. Böyle şeyler var. Geri çıktığınızda da çıkıyorsunuz. Daha fazla video için takip etmeyi unutmayın.